Evlatlarım, size yıllar önce başımdan geçen bir olayı anlatayım. Kış günü kar dizime kadar çıkmıştı. Dağlarda koyunları otlatırken bir çığlık duydum. İç yakan bir çığlıktı. Sesin geldiği yere doğru koştum. Baktım ki bir kurt ayağı demir bir tuzağa sıkışmış. Etrafını da çoban köpekleri sarmış. Zavallı kurt korkudan titriyor, acıdan kıvranıyordu. Çocuklar, o an içim el vermedi. Her canlının canı kıymetlidir dedim kendi kendime. Köpekleri sakinleştirip kurda yanaştım. Göz göze sanki yardım et der gibiydi. Yavaşça tuzağı açtım. Kurt tüm gücüyle sıçradı ve karların içine dalıp kayboldu. Ardına bile bakmadan gitti. Geçti. Bir gün ormanda gezinirken bana bir ayı saldırdı. Öyle büyük, öyle güçlüydü ki kaçmaya fırsatım bile olmadı. Tam beni yere serecekti ki bir uluma duydum. Sonra bir tane daha. Bir baktım o gün kurtardığım kurt ve arkadaşları ayıya saldırmış. Beni kurtardılar. Ayı kaçtı.
Sonra kurt bana baktı. Bu sefer gözlerinde minnet vardı. Çok mutlu olmuştum.
Ha, haklısın.
Tam da bu şekilde oldu.
Sonra kurtlar gitti. Kurtulmuştum. İyilik evlatlarım hiç beklemediğin bir anda dönüp gelir.